Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz fırtınasındaki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Transfer tahtası açıldı. Resmi imzalar atılmaya başladı. Trabzonspor gündemde birçok futbolcu olsa da şu ana kadar 23 yaşındaki Ukraynalı forvet Sikan harici somut olarak bir futbolcuya imza attırabilmiş değil. Görüşmeler, temaslar devam ediyor. Gündemde iki futbolcu var, herkesin malumu ve bu iki futbolcuyla ilgili yeni girişimler yapılacak. Deyim yerindeyse Trabzonspor yönetimi iki futbolcunun kulübünün kapısını yeniden çalıp son dansı, son sortileri yapacak. Bu detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine Trabzonspor'la ilgili ortaya atılan yeni bir isim daha var. Bu isimden de bahsedeceğiz. Videomuza bu şekilde devam edeceğiz. Aslında transfer dönemi resmen başlasa da Fenerbahçe hariç ki iki transfer yaptı şu ana kadar. Hemen bütün takımlar gündemde birçok isim olsa da henüz imzaları attırabilmiş değil, takviyeler gerçekleşebilmiş değil. Trabzonspor ilk adımı attı Sikan'la ve artık hedefte başka futbolcular var, bazı ilerlemeler var, yeni takviyeler de var. Aslında yeni girişimler de var daha doğrusu. Hiç şüphesiz Trabzonspor'un ara transfer dönemindeki bir numaralı hedefi Oleksandr Zubkov. Sikan'ın takımı Shakhtar Donetsk'te forma giyiyor. Bu futbolcu için uzun zamandır girişimlerine devam ediyor Bordo Mavililer. Ve 3 resmi teklifte sunmuş durumda. 3 milyon euro bandında başlayan teklif önce 4'e 4,5 milyon euroya, son olarak da 6 milyon euroya kadar çıkarılmış durumda. Ancak Shakhtar Donetsk yönetimi deyim yerindeyse Nuh deyip peygamber demediği için bu transfer somut bir hale gelemedi. Futbolcuyu hatırlayalım, 28 yaşındaki Ukraynalı sağ kanat Trabzonspor'un idman fotoğraflarını paylaşarak aslında Bordo Mavili kulübe yeşil ışığı yakmış durumda. Fakat tabii ki her şey bitmedi. Shakhtar Donetsk inat etse de Trabzonspor'da bu futbolcudan asla vazgeçmiş değil. Hatta bir milim bile geri adım atmış değil. Artık önümüzde çarşamba günü Dinamo Kiev'in Alman kulübü Borussia Dortmund'la oynayacağı maç var. Bu maçta şu anda Avrupa Ligi'nde son sırada yer alan Dinamo Kiev'in Avrupa defteri kapanacak. Ve hemen ardından da Trabzonspor yeniden harekete geçiyor. Bu hafta sonuna doğru Trabzonspor'un Oleksandr Zubkov için Shakhtar Donetsk'te yeniden masaya oturmasını bekliyoruz. Başka bir artı ise Avrupa'daki transfer penceresinin 3 Şubat'ta kapanıyor olması. Bu da Trabzonspor'un elini rahatlatan bir gelişme. Burada 7,5 milyon eurodan aşağıya inmeyen Shakhtar Donetsk'in de artık biraz daha indirime gidip ki ilk istediği rakam 10 milyon euro bandındaydı. Biraz daha inerek 6 milyon euroya Trabzonspor'un teklifine evet demesini bekliyoruz. Çünkü Oleksandr Zubkov da artık kafa olarak Shakhtar Donetsk'te vedalaşmış durumda. Yeni takımının kim olacağını düşünüyor. Bu da tabii Trabzonspor'un fotoğraflarını paylaşarak Trabzonspor'a gelmek istediğinin sinyalini de vermişti bir nebze olsa. 28 yaşındaki sağ kanat Şenol Güneş'in tam anlamıyla istediği bir topçu. Asıl mevkisi sağ kanat olsa da sol kanatta 10 numarada ve hatta görev verilmesi halinde forvette dahi oynayabildiğini, rahatlıkla bu bölgelerde görev yapabildiğini gördük. Kulübüyle sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Mevcut piyasa değerine baktığımızda 7 milyon euro olarak gözüküyor. Şenol Güneş bu futbolcuyu ısrarla istiyor. Bordo Mavili yönetimde özellikle Başkan Ertuğrul Doğan yönetimindeki transfer komitesi de Zubkov için kesenin ağzını açmış durumda. Bu sezon Ukrayna Premier Lig'de çıktığı 12 maçta 5 gol 5 asistle 10 gole direkt etki eden başarılı futbolcu kariyerinde de toplamda 257 maça çıktı. 54 gol atarken 66 da asiste imza attı. Yani 110 gole direkt etki etmiş bir futbolcu. Aslında daha önce Ferencvaros takımında oynarken, Macar kulübünde oynarken Fenerbahçe'nin de transfer etmek istediği ancak başarılı olamadığı bu futbolcu için Trabzonspor son derece kararlı gözüküyor. Özetlersek Zubkov için Trabzonspor, Shakhtar Donetsk'in Borussia Dortmund'la oynayacağı Avrupa Ligi maçını bekliyor. Bu aslında Shakhtar'ın Avrupa'daki bu sezonki son maçı olacak ve Avrupa'daki transfer döneminde bitmeye yakın olması Trabzonspor için yeni bir fırsat penceresi de açacakmış gibi gözüküyor. Hafta sonuna doğru Trabzonspor yönetiminin Shakhtar'ın kapısını yeniden çalmasını ve artık bu işin bitmesini bekliyoruz. Zubkov önemli bir takviye olur Trabzonspor için. Özellikle önümüzdeki sezon şampiyonluğa zirveye oynayacak bir takım oluşturmak isteyen yönetiminde Zubkov kararı, Zubkov ısrarı devam ediyor. Gelişmeleri beraber takip edeceğiz. Ukrayna milli takımının formasında 36 kez giymiş olan ve bu periyotta 2 gol atmış olan Zubkov'la ilgili can sıkıcı gelişmeler ise eşinin kendisine boşanma davası açması olarak gösterilebilir. İkon. Trabzonspor tabii ki ilk hedefi Zubkov olsa da Fiorentina forması giyen Fransız kanat oyuncusu Jonathan Ikone için de resmi teklif sunmuş. Serie A ekibiyle 5 milyon euroyu 5 taksit halinde ödemek kaydıyla anlaşmıştı. Ancak 26 yaşındaki futbolcunun talibinin çok olması sebebiyle Trabzonspor'a evet dememesi ve bu konuda henüz bir karar vermemesini göz önüne aldığımızda bu transfer gelişmelerinde gelişmesinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Ikone Trabzonspor'a evet demedi ancak hayır da demedi. Yani seçenekleri değerlendiriyor. Burada tabii Ikone'nin ikinci tercih olduğunu hatırlatalım. Ikone de aslında sol kanatta ve 10 numarada oynayabiliyor. Sağ kanat asıl mevkisi olsa da Fransız futbolcu. 1.75 boyunda sol ayağını kullanan bu futbolcu Lille'den Burak Yılmaz ve Yusuf Yazıcı'nın takım arkadaşı. Fiorentina ile toplamda 138 maça çıktı. Bu periyotta 16 gol atıp 14'te asist üretti. Yine PSG'de 7 maça çıkmış. Fransa milli takımının formasında 4 kez giymiş olan bu futbolcunun da Trabzonspor'un cevap beklediğini söyleyebiliriz. Gelelim gündeme gelen yeni bir futbolcuya, Serginho. Viborg takımında oynuyor Danimarka ekibinde. Menajerlerin bu futbolcuyu Trabzonspor'a önerdiği belirtiliyor. Sözleşmesi 2026'da bitecek olan 23 yaşındaki sağ kanadın piyasa değeri 1.7 milyon euro. Yani aslında son derece mantıklı olarak gözüken bir piyasa değeri var. 1.83 boyundaki futbolcu sol kanat ve 10 numarada da görev yapabiliyor. Tabii ki burada 3 tane sağ kanattan bahsediyoruz. 3 futbolcunun da ortak özelliği asıl mevkilerinin yanı sıra yan mevkilerinde de görev yapabiliyor olmaları. Yeşilburun Adalı hücum oyuncusu aynı anda Beşiktaş'ta da anılıyor. Menajerlerin bu futbolcuyu Beşiktaş'a da önerdiği dile getiriliyor. Hatta Beşiktaş'ta anlaştığı öne sürülmüştü. Fakat bu futbolcunun bu haberi doğru değil. Yani Beşiktaş'ta anlaşma yok. Tabii ki Trabzonspor öncelikle Zikon, daha doğrusu Zubkov ve Ikone transferlerine yoğunlaştığı için eğer iki transfer de gerçekleşmezse Serginho ismine yönelebilir. Viborg ile çıktığı 45 maçta 5 gol, 19'da asist yapmış olan bu futbolcunun dediğimiz gibi Trabzonspor'un 3. tercihi olduğunu dile getirelim. Tabii ki yaşı itibariyle genç, Sikan'a baktığımızda 23 yaşındaydı o da. Viborg'da oynuyor uzun yıllardır ve 1.7 milyon euro değeri var. 2026'da kulübüyle sözleşmesi sona erecek. Burada tabii bir numaralı hedef Zubkov, 2 Ikon, 3 numaraya da Serginho'yu koyabiliriz sağ kanat için. Menajerler tarafından önerildiği için sizlerle paylaşmak istedim. Bahsettiğimiz başka bir isim daha var gündeme düşen, Takai stoper bölgesi için. Aslında Trabzonspor'un Dinamo Kiev'de forma giyen Popov ismine yöneldiğini, bu futbolcu için yaklaşık 15-20 gündür Mavi Beyazı kulüple görüştüğünü defalarca dile getirmiştik. Kawasaki Front takımında forma giyen bu futbolcu için, yani Takai için Trabzonspor'la anlaştığına yönelik birçok haber çıkmıştı.
Aslında Japon basınında da Trabzonspor'la ilgili haberler çıktı. Güncel piyasa değerinin 550 bin euro olan bu futbolcunun, 20 yaşındaki bu oyuncunun kulübüyle 2026 yılına kadar sözleşmesi var. Toplamda Kawasaki takımıyla 53 maça çıktı. Bu periyotta 2 gol bir asist üretti. Genç yaşı ve gelecek vaat etmesi sebebiyle mantıklı gibi duruyordu. Ta ki Kota Takai'nin menajeri Hiroki Honda'nın yaptığı açıklamayla bu transfer gelişmesi de artık buzdolabına kaldırılmış gibi duruyor. Türkiye'ye gitme ihtimalin için Honda, yani menajer Honda gerçeklerden çok uzak paylaşımı yaptı. Yani bu futbolcunun Trabzonspor'a gelmeyeceğini, belki de Trabzonspor'un da bu futbolcuyla hiç ilgilenmediğini bilmiyorum, ima etmiş olabilir. Yani bu iki gündür o piyasada dolaşan Takai ismi menajerinin Türkiye'ye gitme ihtimali gerçeklerden çok uzak diyerek yalanlamış oldu. Böylece bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Tabii ki Trabzonspor'un orta saha için düşündüğü bir numaralı hedeflerden birisi de Carrascal. Carrascal için Dinamo Moskova forması giyen Jorge Carrascal, Kolombiyalı futbolcu için aslında Bordo Mavililer Rus ekibine teklif sunmuştu. Hatta teklifini 4 milyon euro bandına da çıkartmıştı. Bahsettiğimiz bu hafta sonuna doğru yapılacak olan iki transfer harekatı, birisi Zubkov'du, öbürü de Carrascal. Jorge Carrascal'dan da vazgeçmiş değil Trabzonspor. Dinamo Kiev'e sunduğu 4 milyon euroluk teklif de kabul edilmemişti Bordo Mavililerin. Ancak Trabzonspor Carrascal'da da ısrarcı davranıyor ve Dinamo Moskova'nın kapısının yeniden çalınacağını belirtebiliriz. 4 milyon euroyu güncellemesini bekliyoruz. Tabi burada bonuslarla beraber 4,5-5 milyon euro bandına çıkabilir. Burada tabi Dinamo Moskova'da şöyle bir durum vardı. İki futbolcusu için de teklif gelmişti. Orta saha rotasyonunda diğer kilit oyuncu Bitello'nun Botafogo ile transfer görüşmeleri vardı. Ancak bu transfer görüşmeleri olumsuz sonuçlandı. Bu durumda Carrascal'ın Dinamo Moskova'dan ayrılma ihtimali güçlenmiş oldu. Tabii ki ana faktörlerden birisi Bitello takımda kalınca Dinamo Moskova Carrascal'ı satmaya daha sıcak bakabilir. İki orta saha oyuncusunu birden kaybetmek istememesi anlaşılabilir bir durum aslında. Ancak Bitello kaldığı için artık Carrascal'ın ayrılık ihtimali fazlalaştı. 26 yaşındaki Kolombiyalı futbolcu için Trabzonspor'un yakın bir zamanda, yani bu hafta sonuna doğru güncellenmiş teklifiyle Rus ekibinin kapısını yeniden çalacağını, bu ihtimalin güçlü olduğunu belirtebiliriz. Sözleşmesi 2027'de sona eriyor. Aslında 8-10 numara, genelde 10 numara pozisyonda oynayan Carrascal her iki kanatta da görev yapabilmesiyle dikkat çekiyor. Kolombiya milli takımının formasını 18 kez terletmiş ve bu periyotta 2 gol atmış olan Carrascal Bu sezon forma giydiği 21 maçta 4 kez fileleri sarsarken 3 kez de asist yaptı. River Plate ile 81 maçta 9 gol 6 asiste ulaşmıştı bu futbolcu. Dinamo Moskova ile toplamda 50 maçta 5 gol 10 asisti var. CSKA'da yine Karpati Lviv gibi takımlarda forma giydi. Dediğimiz gibi Kolombiya milli takımında da görev yaptı. Videomuzun özeti aslında Zubkov ve Carrascal için Trabzonspor'un yeniden harekete geçeceği yönündeydi. Yine araya Takai ismi atılmıştı. Birkaç gündür Trabzonspor'un gündemindeydi ancak menajeri Honda'nın gerçeklerden çok uzak diyerek bu haberi yalanladığını da sizlerle paylaştım. En son olarak aslında Batista Mendy ile devam edeyim. Batista Mendy tam anlamıyla Avrupa kulüplerinin radarında. Fransız futbolcu için Rennes'in 10,5 milyon euroluk teklif sunduğunu belirtmiştik. Bu teklif 12 milyon eurolara çıktı ancak yine kabul edilmedi. Trabzonspor 4,4 milyon euroya Angers'tan almıştı bu futbolcuyu. Tabii ki bu futbolcunun sadece Rennes'le ismi anılmıyor. Yine Crystal Palace Trabzonspor'a ilgi kağıdı göndermiş durumda. Ancak tabii ki teklif henüz resmileşmedi. 25 yaşındaki ön libero'nun ayrılması da artık şöyle söyleyeyim, günlere bağlı. Çünkü Avrupa'daki transfer dönemi 3 Şubat'ta sona erecek. Bizde tabii 11 Şubat'a kadar devam ediyor. Bu nedenle 3 Şubat'a kadar hem Crystal Palace'ın hem de Rennes takımının yeni teklifler sunmasını bekliyoruz. Trabzonspor'un beklentisi 13, 14, 15 milyon euro bandında. Bu tekliflerden aşağıya futbolcuyu satmak istemiyor. Çünkü alırken Angers'la yaptığı sözleşmede bir sonraki satıştan ödediği 4,4 milyon euronun üzerindeki kardan %20 pay verme maddesi var sözleşmede. Bu nedenle Trabzonspor mümkün olduğunca tok satıcıyı oynuyor ve 15 milyon euro bandından aşağıya bu futbolcuyu satmayı planlamıyor. Gelişmeleri takip edeceğiz. Tabii ki Bordo Mavilileri ile ilgili üzücü bir gelişme yaşandı. Bu sezon rotasını tamamen Ukrayna'ya kırmış olan Trabzonspor'un Dinamo Kievli Mykola Shaparenko ismiyle de ilgilendiği 26 yaşındaki Ukraynalı futbolcuyu transfer etmek istediği ortaya çıktı. Aslında Dinamo Kiev'in hocası Nagazni Shaparenko Trabzonspor'a gitmek istemedi. Demek ki başka bir ligde forma giymek istiyor diyerek aslında bu üzücü haberi duyurdu. Shaparenko'nun alınması önemli bir takviye olurdu, önemli bir eşik olurdu Trabzonspor için. Ancak maalesef bu transferin de yakın bir zamanda olmayacağı bu açıklamayla ortaya çıktı. Yine Draguş'un son günlerde PAOK'a transfer olma ihtimalinden bahsediliyor. Hatta Rumen basını Trabzonspor'la PAOK'un anlaşmak üzere olduğu bu futbolcunun yakın bir zamanda Yunanistan'a giderek yeni takımıyla görüşmelere başlayacağını öne sürmüştü. Ancak Draguş'un menajeri 25 yaşındaki Rumen forvetin menajeri bu iddiaların doğru olmadığını belirterek bu transferi şimdilik yalanlamış oldu. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve en önemlisi görüşlerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla görüşmek üzere. Herkese bir kez daha iyi geceler.